Merhabalar, İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pudra rengi yazmama güzel bir model yapacağız beraber arkadaşlar. İplerimin rengi pudra rengim yüz elli sekiz arkadaşlar. Yeşil renkli ipim yüz yetmiş sekiz arkadaşlar. Yeşil renk. E, markaları Leylak. Kiremit renkli ipim de e, dokuz yüz yirmi Leylak arkadaşlar. Mor ipim de sıfır yirmi beş numarası arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Beni izleyen, destek veren arkadaşlarıma çok teşekkürler ediyorum. Hemen başlayalım arkadaşlar. Hemen bir düğüm atıyoruz zürafamıza. Küçük üçgenler yapacağız. Küçük. üç tane zürafa yapıyorum. Evet, üç tane yaptıktan sonra tekrar geri dönüyorum. Ve yine eksilterek gidiyoruz. İki zürafa olacak arkadaşlar şimdi. Geri dönüyorum. Ve son zürafamı yapıyorum. Buradan aşağıya batıyorum arkadaşlar. Aşağıya derken hemen bu yanına batıyorum. İpimi sıkı bir şekilde geçiriyorum. Yanına bir dört zürafa yapıyorum. üç ve dört. Evet. Ee, üçüncüye geri dönüyorum arkadaşlar. Arada bir boşluk bırakıyoruz. Daha sonra yine aynı şekilde Zürafamızı yapıyoruz. İkiye düşüyor. Sonra yine tepesine batıyorum. Geri dönüyorum. Sonra bir zürafa kalıyor arkadaşlar. Onu yapıyoruz. Buradan yine aşağıya iniyoruz. İpimizi hemen kendi yerine indiriyoruz. Bakın hemen dibine indiriyorum. Yine dört zürafa yapıyorum. Yine bir aynı dağdan oluşturuyorum. Üçüncüye geri dönüyorum. Ve buradan aşağıya iniyorum. Bu sefer ara boşluğumuzu yapacağız arkadaşlar. Üç tane zürafa yapıyorum. Yine yanına üç tane daha zürafa yapıyorum. O üç zürafa çiçeğimiz için kalacak. Devamı yine dağ şeklinde devam edeceğiz arkadaşlar. Geri geliyorum.
Aynı baştaki gibi yine üç tane yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil ipimizi alıyoruz. Yeşil ipimizi hemen bu e, ilk yaptığımız dağın yanına batıyoruz. Kenar gideceğiz arkadaşlar. Her zürafanın içine e, birer birer zürafa yapıyoruz. Zürafanın tepesine batıyoruz. Yandan devam ediyoruz. Ve arada bıraktığımız bir tanenin içine batıyoruz. Tekrar yandakine geçiyoruz arkadaşlar. Battığımız tepeye tekrar batalım. Sonra ortadakinden devam ediyoruz. Her bir zürafamıza böyle batarak devam ediyoruz. Yani dağlarımızın kenarını yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar buraya geçerken bu orta yere beş tane pipirik yapıyoruz. Evet. Yine aynı yan taraftan devam ediyoruz. Aynı işlemi devam ettirip gidiyoruz arkadaşlar. Ben diğer rengime geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben bir tane rengimi yaptım. Çiçeğimi. Çiçeğim bu şekilde. Ee, şimdi diğer rengi de sizlerle yapalım. Hemen bu ilk yaptığımız pipiriğe batıyoruz. Ve içine tekrar bir pipirik yapıyoruz. Tepesine geri geliyorum. Buraya da küçük küçük iki tane pipirik yapıyoruz.
Evet. Bu şekilde buradan ip atlatarak yandaki pipiriğe geçiyoruz arkadaşlar. Tekrar tepesine geliyorum. Küçük bir iki tane pipirik yapıyorum yine. Tekrar aşağıya iniyorum. Yani üçüncü pipiriğimize batıyorum. Ve yine aynı işlemi yapıyorum. Tepesine geliyorum. Ve içine iki pipirik yapıyorum. Dördüncüye geliyorum. Tekrar tepesine geliyorum. Yine iki pipirik. Ve beşinciye, sonuncuya geliyorum.
Evet, iki pipiri yaptıktan sonra ipimizi kesiyoruz. Çok tatlı bir model oldu arkadaşlar. Evet, bakın ütülemeden bile çok hoş, çok tatlı duruyor. Yapması da çok zevkli arkadaşlar. Şu an yaparken fark ettim. Yapılışı da zevkli gidiyor. Yani kolay gidebilecek bir model. Tabii ki e, zaman alacak. Alt dağ, dağları da sık sık yapıldığı için. Modelimin fiyat kısmına gelecek olursak e, iki yüz otuz T L'ye yapılır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu sıklıkta yaparsanız. Ama yok arasını başka ara yol arasını falan seyreltelim derseniz daha uygun fiyata yapabilirsiniz. Yani benim düşüncem iki yüz otuz T L'ye yapılır arkadaşlar. Yine sizler de kendi e, çevrenize göre fiyatlarınızı belirleyebilirsiniz. Çok hoş, çok tatlı bir model. Ütülenince de daha bir güzel duracağına eminim arkadaşlar. Severek, beğenerek yapabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kapatmadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.